Değerli izleyiciler, Turizme Dair programı 3. bölümüyle tekrar karşınızdayız. Yavuz Bey, sektörde ciddi gerilemelerin yaşandığı bir sezon, bir yıl geçiriyoruz ve sezonun sonuna yaklaştığımız şu günlerde gelen veriler, TÜİK verileri, resmi veriler, havalimanı kaynaklı verilerde belirtilen rakamlar, işte Antalya için 7,5 milyon, Dalaman için 3,5 milyon, İstanbul için 5,5-6 milyon civarında rakamlardan bahsediliyor. Bu rakamlar sizce göreceli mi yoksa gerçekleşmiş rakamlar mı? Bunu biz de anlayamıyoruz şu anda.
Ya bunlar şimdi
Sizden faydalanalım bu konuda.
tabii ki bunlar devletimizin hava meydanlarında giriş yapmış olan kayıtlara göre baz alanlardır. Tabii bunun içinde günübirlik gelen var, işçilerimiz var, iş için gelip de giden var. Şimdi bu kadar turizmde çalışan sektörüz ve bu kadar da acente yetkilileri var. Şimdi bu kötü bir krizde büyük tur operatörlerin yetkilileri sık sık ülkemizi ziyaret ettiler. Bu TUI grubundan olsun, Neckermann grubu olsun, RV grubu olsun, diğer mesela şey olsun, Rus pazarındaki info grupları, acentecilerin gelip çıkması, bunlar bütün sayılar bunların içinde. Yani dolayısıyla biz gittik geldik.
Yani siz Almanya'ya gittiniz geldiniz, o da bunun içerisinde.
O da bunun içinde. Dolayısıyla belki burada bir %10'luk veya 15'lik bir sapmayı göz önünde bulundurmamız lazım diye düşünüyorum.
Belki daha da fazla olabilir.
Belki daha da fazla olabilir.
Belki daha da fazla olabilir. Çünkü gün içi hareketler, finansman kaynaklı çıkışlar, birçok olgu var. Özellikle İstanbul için bunu söyleyebiliriz. Çok ciddi hareketliliğin yaşandığı bir nokta. Antalya için belki çok fazla ciddi hareketlilik yaşanmadı. Hüseyin Bey, siz katılıyor musunuz bu rakamların doğru olup olmadığına veya göreceli rakamlar olup olmadığına?
Özellikle 2009 için göreceli olduğunu düşünüyorum ve sektöre bu rakamların kesinlikle birebir yansımadığını düşünüyorum.
Sadece motivasyon.
En azından bizim için 2008'e göre kabaca bir %30-35, belki dönem dönem %40'lara varan bir düşüş var.
Ortalaması ne olur bunun? Yani sezon ortalaması olarak, kayıp olarak bak %25, %30'ları bulur mu?
Bence %30'ları bulur diye düşünüyorum.
Çok ciddi bir rakam ama.
Çok ciddi bir rakam.
Çok ciddi bir kayıp aynı zamanda. Yani 2008'den sonra 2009'da %30'luk bir kayıp. Gecelemede kaybetmişiz. Paksta kaybetmişiz.
Bak ve gelir de.
Fiyatta kaybetmişiz. Bu arada vergilerde tabii sağlık sektörü açısından da turizm sektörü açısından ciddi artışlar yaşanmış. Sizin sektörünüzde sağlık açısından baktığınız zaman turizmde ne gibi zorluklar yaşıyorsunuz?
Her şeyden önce bizim sektörümüz hizmet sektörünün parçası olarak ve hizmetin çeşitliliği ve genişliği anlamında her yerde zor bir sektördür. Turizmde hizmet vermenin, sağlık hizmeti vermenin zorlukları, hizmet verdiğiniz alanın her şeyden önce geniş bir alan olması. Gerek tesislerin gerek misafirlerin yerinde ve müşterinin, personelin bulunduğu yerde hizmet beklentisi içerisinde olması. Ve bununla birlikte sonuçta sağlık da her milletin kafasında farklı bir kavram, beklentiler farklı. Farklı milletlerden gelen insanlara beklentilerini
Ama tatil de öyle değil mi Yavuz Bey? Her gelen müşterinin kafasında tatil algısı farklı.
Kesinlikle.
Yani sağlık kavramı nasıl?
aynı şekilde
Her gelen milliyetin kafası farklıysa tatil de farklı.
her gelen milletin beklentisi doğrultusunda hizmet vermek ve onun kafasında güven oluşturarak, güven telkin ederek hizmet verebilmek gerçekten dönem dönem çok sıkıntılı hale geliyor.
Zor. Yani şunu söylemeye çalışıyorsunuz. Ne kadar hizmet verirsek verelim herkesi memnun edemiyoruz. Bu sağlık için de turizm için de geçerli.
Kesinlikle.
Peki müşteri memnuniyet oranlarınız geçen yıla göre bir düşüş gösteriyor mu? Genel anlamda, otel açısından sormuyorum, genel anlamda. Çünkü siz geneli çok iyi takip eden birisiniz.
Hayır,
Onu biliyorum ben.
biz genel anlamda şimdi bizim yatırımcılarımız, yöneticilerimiz bunun farkındalar. Kriz olmasından dolayı herkeste şu beklenti var. Fiyat düştü, hizmet de düşecek diye. Fakat biz bunu yapmadık. Tamamen tam aksine kalitemizi arttırdık.
O sizin marka olmanızdan ama genel anlamda sektöre baktığınız zaman
Ama genelde de buna herkes dikkat ediyor. Ben Holiday Check'te mesela hem kendi otelimi takip ediyorum hem diğer otellerini takip ediyorum. Gerçekten bayağı bir puanlamalarda iyi puanlar var.
sizce Holiday Check doğruyu yansıtıyor mu?
İstisnalar kaideyi bozmaz. Doğru yansıtıyor çünkü müşteri buraya %100 müşteri kaydediyor. Siz kaydedemiyorsunuz yani. IP'nizden onlar çıkarıyorlar sizi. Türkiye'den kaydedemiyorsunuz yani.
Holiday Check'in doğru yansıttığı belli noktalar olabilir fakat yani her tesis için bunu özellikle sordum.
Hı.
Doğruyu yansıtıyor mu?
Yansıtıyor.
Yansıtıyor.
Ve buna birincisi tur operatörleri çok dikkat ediyorlar. Ve ben kendi müşterilerimle görüştüm birkaç tane bu sene yani. Bu 10 ay üzerindeydi. Neye dayanarak Club Nena'yı seçtiniz dedim. İlk defa geliyorlar. Holiday Check'ten bulmuşlar.
Dayanarak.
Ve Holiday Check'teki yorumlara istinaden bizi gidip almışlar.
Onun da satış ürün açısından bir etkisi oluyor ya pazarda.
Kesinlikle.
Peki göreceli rakamlardan bahsettik. Bunun tamamen piyasaya yansımadığını konuşuyoruz. Aynı şekilde çarşıdaki esnaf da aynısını söylüyor. Turistin hiçbir şey almadığını. Geçen seneye oranla Türkiye'ye gelen turistin Harcamasında da çok ciddi bir düşüş var. 672 dolardan 532 dolar gibi bir rakama gerileme olmuş. Bu gerilemeyi takip ettiğiniz zaman İspanya içinde, Yunanistan içinde böyle bir gerileme var mı? Veya rast geldiniz mi?
Onlarda da var. Fakat tabii bu bizde bayağı bir yoğun. Bizim zaten hep her şey dahil olduğumuzdan dolayı müşteri harçlık olarak yanında. Şimdi Avrupa'daki bir müşteri işte 300 euro, 350 euro alıyordu. Bunun bir kısmını harcıyordu ve harcamıyordu. Bu sene daha azlara düştü. Mümkün olduğunca para harcamamaya baktılar.
Peki İspanya ve Yunanistan'da da sağlık sektörü, turizmin parçası olan sağlık sektörü aynı tandaslar üzerinden mi hareket ediyor? Yani burada yaşananların bir benzeri orada da yaşanılıyor mu?
Yaşanan problemler olarak kesinlikle yaşanıyor. Bunun yaşanmaması mümkün değil. Gerek kaza statüsünde olan olaylar, gerek turizmdeki günübirlik yoğun aktiviteden kaynaklanan sağlık problemleri orada aynı şekilde yaşanıyor.
Bunda iklimin etkisi, yani havanın, suyun etkisi, yiyecek içeceğin bir etkisi var mı?
İklimin etkisi kesinlikle var. Ancak yiyecek içecekle etkileşim şudur. Sadece belki farklı yeme alışkanlıkları veya gelen misafirin birazcık tatil havası içerisinde abur cubura veya işte meyveye bir takım şeylere fazla yönelmesinin etkisi var. Ama onun haricinde hep kafalardaki klasik imaj olarak işte otellerde gittik, işte midemiz bozuldu, bağırsağımız bozuldu, bağırsak enfeksiyonu geçirdi şeklindeki problemlerde kesinlikle Türk turizminde, bölge turizminde daha doğrusu çok büyük farklılıklar var. Bu tür problemlerle sağlık kuruluşlarına başvuran misafir sayısı, müşteri sayısı özellikle son birkaç yılda, son 2-3 yılda küçük veya büyük bütün tesislerin aldığı önlemler sonucunda belirgin olarak azalmıştır bölgemizde. Bu bütün sağlık kuruluşları tarafından net olaraktan teyit edilen ve dikkati çeken bir unsurdur.
Dikkatle takip ediliyor.
O anlamda biraz önce Sayın Müdürüm hani fiyatlar düştü ama biz kalitemizi koruduk dedi. Ben ona kesinlikle katılıyorum. Bu tesisi de tanıyoruz. Ama onun haricinde benim genel olaraktan bütün bölgede gördüğüm şu, Türk turizmcileri ya da bölge turizmcileri, bölge esnafı bence büyük oranda fiyatların düşmesi veya beklenenin 2009 sezonunda tam olaraktan bulunamaması gibi sebeplerden dolayı asla kaliteyi düşürmedi. Bu bana göre bu bölgede doğup büyüyen bir insan olarak şunu gösterir. Artık bölge turizmcilerinin kafasında taşlar yerine oturmuştur.
Taşlar yerine oturmuştur yani.
Günübirlik hesaplar bırakılmıştır. Bu yıl böyle olmuştur ama gelecek yıl böyle olmayacaktır şeklinde daha profesyonel bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum ben.
Gelecek.
Şimdi Yavuz Bey, Türkiye 2007 yılı sonunda 9500-10.500 dolar aralığında bir milli gelir rakamına ulaştı. Tabii dolayısıyla bu tatile giden Türk müşteriyi iç pazarı tetikledi. Ciddi anlamda iç pazardan da müşteri veya tatilci konaklama sektörü sağlamış oldu.
Hı hı.
Fakat şimdi son öngörü 2015 yılında bir daha Türkiye'nin bu milli gelir rakamına ulaşacağı yönünde 5 yıllık kalkınma planları, yapılmış olan stratejiler, ekonomik kriz, kayıpların hepsini göz önüne aldığımız zaman. Bu sene iç pazarda da ciddi bir kayıp var mı?
Kulüpler olarak bizim çok kaybımız var. Bizim önceki yıllara baktığımızda iç pazardaki payımız toplam doluluğumuzda %25'leri falan buluyordu. Bu sene bu %3'lerdeydi.
Genel anlamda sektör açısından baktığınız zaman aynı şekilde kayıp var o zaman.
Kesinlikle.
Yani bütün sektörde, konaklama sektöründe Ege, Akdeniz, İstanbul her nereye bakarsak orada bir kayıp var.
Bütün kesinlikle.
Peki tüketicinin tercihi ne yöne kaydı? %25'ten %3'e çok ciddi bir düşüş.
Daha çok <laughs> öncelikle tabii evde kalmaya baktı. Çünkü kriz teğet geçmedi.
Veya akrabasına tatil etme veya yazlıkçılık yeniden başladı.
Akrabasına yazlıkçılık yine başladı. İşte nedir bu? İşte sizin bir yazlığınız var. O tarihte yoksunuz. Biz iyi dostuz. Diyorsunuz ki gidebilir miyim? Tabii diyorlar. Ve bu şekilde işte yazlıklara biraz daha ağırlık verdiler. Bizim burada da daha çok iç piyasada fiyatlardan dolayı Alanya biraz daha nasiplendi bu iç piyasadan. Ege biraz nasiplendi ucuz fiyatlardan dolayı ama bizim buralarda onun bayağı bir eksiğini hissettik.
Ucuz fiyatlarla. Hüseyin Bey, iç pazardan gelen turist, yerli turist aynı zamanda sağlık hizmeti alımında bir yabancı gibi çekince koyuyor mu? Yani böyle bir şeyde ben bunu uzatayım sonra ben bunu işte şehrime döndüğüm zaman bakarım gibi bir mantıkta mı hareket ediyor yoksa en ufak bir şeyde sağlık hizmeti alımına başvuruyor mu?
Bu konuda iç piyasadan gelen yerli misafirlerimiz daha cesurlar. Bunda ülke içindeki sistemi tanımalarının da büyük bir rolü var. Artı birçok sağlık kuruluşu artık bizim de içinde bulunduğumuz belli bir grup Sosyal Güvenlik Kurumu anlaşma olarak çalıştığı için bu konuda daha rahat hizmet alımı mümkün. Bunu biliyorlar. Bizim tek rahatsızlığımız Sosyal Güvenlik Kurumu bünyesinde ve bizim hastanemiz bünyesinde verdiğimiz hizmeti maalesef otel ayağında da bekliyorlar. Oteldeki doktor ofislerindeki arkadaşlarımıza işte benim Bağkur karneme ilaç yazar mısınız şeklinde <laughs> bir takım beklentilere giriyorlar.
Evet, evet, bizim yerli pazarımız.
Onu bizim izah etmemiz biraz zor oluyor.
Şöyle bir şey var Hüseyin Bey, özellikle bu yıl için. Geçen seneki aynı soruyu size de soruyorum Yavuz Bey. Yolcu profili, yolcu kalitesinde bu sene ciddi bir düşüş yaşandı. Gerek BDT pazarı, gerek Avrupa, gerek iç pazarda. Böyle bir şey gözlemleyebiliyor musunuz? Gerek sağlık sektörü, gerek konaklama sektörü olarak. Böyle bir yolcu profilinde düşüş var mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim, muhakkak bir düşüş olmuştur. Ama şimdi ben kendi tesisim adına konuşuyorum. Kulüp Nena'nın belli...
Ama tabii bu arada siz ulusal verileri de devamlı takip eden birisisiniz. Yani genel anlamda.
Her ürünün bir alıcısı var.
Evet.
Ve insanlar kıyaslama yaparken bunu geçen seneki ödediği parayla bu sene ödeyeceği parayı kıyasladı.
Veya taksi sayısını.
Veya taksit sayısı.
Genelde yurt dışında da aynı şekilde satılıyor tur paketler.
Dolayısıyla müşteri portföyündeki kalitesizliği ben bu kadar burada hissetmedim yani. Bizde öyle aman aman bir şeyimiz olmadı yani.
Siz de sağlık hizmetleri açısından illaki kalitenizi muhafaza ediyorsunuz. Çünkü sağlık şakaya gelmez.
Mutlaka bizim bir takım şeylerde taviz vermek gibi bir şansımız zaten yok.
Fakat müşteri profilinde bir düşüş şansınız yok.
Ancak bu geçtiğimiz son birkaç yılda bence var ama bu yıl çok bariz bir şekilde hissedildi. Gelen misafirler, yani biz kendi Türk tatil anlayışımızla kıyasladığımız zaman ne için geldiklerini ben bazen anlamakta zorluk çekiyorum. Çünkü yani her şeyden tasarruf ederek bir tatil yapma mantığı en azından bana ters düşüyor. Fakat
Tabii çok önemli bir konu değil. Her şeyden tasarruf ederek tatil yapma. Çok önemli bir detay.
evet, yani bu yıl azımsanmayacak ölçüde, hatta çok büyük oranlarda hiçbir şekilde seyahat sigortası, özel sigortası olmadan gelen misafirle karşılaştık. Bu çok alışılagelen bir şey değildir. Çok nadir durumlardır ama hiçbir şekilde inceliyorsunuz.
Yani ufak hesaplar.
Yani yok, seyahat sigortası da yok veya bu konuda acentalara ben herhangi bir şeyle yorum yapmak istemiyorum ama sebebini bizim bilemediğimiz bir şekilde yurt dışından yola çıkışında vatandaşa gelen buraya misafire oradaki devlet sigortasının yurt dışında da geçerli olduğunu, özel hizmet alabileceğini ifade eden açıklamalarla gönderilmiş. Bunun nereden kaynaklandığını ben bilemiyorum. Fakat şu var, sisteme oturmuş özellikle İskandinavlar, Almanlar gibi milletlerden gelen insanlarda, gelen misafirlerde herhangi bir sağlık problemi olduğu zaman kendisi o an hatırlamasa bile mutlaka bir şekilde sigortam vardır rahatlığı var. Bu rahatlık eskiden de vardı. Bugün halen devam ediyor. Ama yine de sonuç farklı olabiliyor.
Sonuç farklı olabiliyor ama bazen. Evet, hastaneye geldiğinde sonuç farklı da tabii ki bu hizmet alanından uzaklaşıyor. Antalya'ya gelen turist alacak olduğu sağlık hizmeti ve alacak olduğu konaklama tatil hizmetlerinden memnun ayrılıyor veya ayrılmıyor. Bu tabii çok göreceli bir şey.
Hı hı.
Çok ciddi oranda bir memnuniyet var ki bu oranda bir turisti yakalıyor Türkiye. Fakat bu sektörün elde ettiği kazanç rakamları belli. Çok büyük afaki rakamlar kazanan bir sektör değil turizm. Emeği yoğun harcayan, fakat üretimi yoğun harcayan, hızlı harcayan, kar döngüsünü kısa sürelerde elde edebilen fakat çok uzun uzadıya 12 ay gibi bir dönem giden bir sektör değil. Şimdi önümüzdeki günlerde artık 31 Ekim veya 30 Ekim tarihine yaklaşıyoruz veya 15 Kasım.
Evet.
Sektörümüzde Türkiye çapında 1.700.000 insan istihdam ediyoruz. Bunların %75-80'i gibi bir asgari ücretle istihdam ediliyor. Ve biz bu insanları turist akışı olmayışından, sezonun bitiminden birçok sebep olarak maliyetleri karşılayamayacağımız sebebiyle tabiri caizse kapının önüne koyuyoruz. Yani yaşamla mücadele arasında baş başa bırakıyoruz.
Evet.
Turizm sektörü açısından konuşuyorum. Siz de turizmin bir parçasısınız. Siz ana parçalarından bir tanesisiniz. Buna daha farklı bir çözüm bulunamaz mıydı? Yıllardır bu böyle geliyor. Ve yıllardır ekonomik krizin yaşandığı dönemler dahil olmak üzere biz kendi insanımıza hitap edemiyoruz. 31 Ekim tarihi geldiğinde milyarlarca dolarlık tesisimiz, genele baktığınız zaman insana yapmış olduğumuz yatırım hepsini sonlandırıyoruz. Ta ki Mart'a, Nisan'a kadar. Şu ana kadar yapılmış olanın doğru olduğunu zannetmiyorum. Siz de kabul etmezsiniz.
Evet.
Buna bir çözüm yok mu? Veya sizin bu konuda bir çözümünüz var mı?
Şimdi çok güzel bir konuya değindiniz. Biz turizmciler olarak, turizm yönetici olarak ve yatırımcı olarak biz her zaman elimizi taşın altına koyuyoruz. Her konuda.
Maalesef evet.
Yani turizmin bu yanlara gelmesinde fuarlara gidip de işte tesisler yapıyoruz.
Tanıtımının yapılmasında, inşaatından tutun altyapısına kadar.
Her şeyini yapıyoruz. Kesinlikle. Ve bizim de işte TUROP olsun, AKTOP olsun, işte Side Tuder olsun derneklerimiz olarak her zaman devletimize şu mesajı veriyoruz.
Biz 8 ay çalışıyoruz.
8 ay değil artık.
Artık 7 aya düştü bu.
6 aya düştü bu sene. Bu sene yüksek sezon 2 aya düştü.
Ve dediğiniz gibi de 31 Ekim'de veya 10 Kasım'da kapıya kilidimizi vuruyoruz ve birçok çalışanımızı kapı önüne koyuyoruz.
Sayın Genel Müdürüm.
Bizim sizlerden talebimiz devlet olarak biz yatırımcılara bize bir kolaylık sağlayın. Nedir bu? İşveren katkı payını alma ya da cüzi bir kısmını al ki ben personelimi istihdam edeyim. Ben personelimi tutayım, kışın eğitimini vereyim, yazın da otelimi açtığım zaman hiç sanki ara vermemiş gibi tıkır tıkır açalım. Ama şimdiye kadar hükümetimizden veya devletimizden, önceki şeylerden hiçbir şekilde bize bu konuda bir yardım olunmadı veya destek olunmadı.
Veya önceki veya sonraki siyasal ayaklardan destek olunmadı.
Ne Turizm Bakanlığı olsun, ne SSK olsun, hiçbir yerden bize bir ışık olmuyor. Ne oluyor? Olan çalışan oluyor. Ve yatırımcı da oluyor.
Aynı şekilde yatırımcıya da oluyor. Sadece çalışana değil.
Şimdi gönderiyorsunuz. Sezon açılacak. Hayda tekrardan eski eleman gelen geliyor. Öbür türlü de sıfır eleman alıyorsunuz. Zaten bir ay onu eğitmekle geçiyor. Tesisi tanımasıyla geçiyor.
Genel anlamda bütün tesislere eğitim veriyor mu? Sezon başı eğitimi.
Kesinlikle vermek zorunda.
Ben öyle algılamıyorum ama %40'a yakın bir tesisin böyle bir eğitim verdiğini, diğer tesislerin böyle bir eğitim vermediğini düşünüyorum.
Hı hı. Ya şimdi olabilir.
Yanılabilir miyim?
Fakat şimdi ilk defa garsonluk veya ilk defa komi yapan bir insana eğitim vermeden müşterinin önüne çıkaramazsınız.
Hüseyin Bey, sizde de aynı şekilde bu 1.700.000 insandan bahsediyoruz. Bunlar bizim insanlarımız. Bunlar bizim kendi değerlerimiz.
Mutlaka.
Aşı olmayanın umudu olmaz diye bir tabir var Anadolu'da. Şimdi sıkıntılı döneme giriyor Türkiye turizm sektörü. Zaten dünyanın devam ettirdiği bir global kriz var. Bu konuda sizin bir fikriniz var mı veya sizin bir tanımlamanız oldu mu şu ana kadar? Sağlık sektöründe de bu şekilde personel çıkarmalar mevcut mu? Devam ediyor mu? Bu konularla ilgili fikirleriniz nedir?
Şu şekilde burada kışın 120 bin, 150 bin nüfusa hizmet vermek ile yazın 400-500 bin lira ulaşan bir rakama hizmet vermek arasında mutlaka farklılıklar bizim sektörümüzde de oluyor. En azından sağlık hizmetinin periferde vermeye başlayınca oteller bünyesinde veya işte mobil ekipler, ambulanslar bünyesinde vermeye başlayınca mutlaka yaz kapasitenize, yaz personel sayınıza, kışlık sayınız arasında mutlaka farklar oluyor. Ama bizde bu oran çok büyük oranlara ulaşmasa da mutlaka bizde bir personel hareketliliği oluyor. Bizde bu farklılık %20, %25'leri geçen boyutu bulmaz genellikle.
Tabii devamlılık arz ettiği için sağlık.
Çünkü sonuçta iç piyasadaki hizmetiniz devam ettiği için mutlaka bu Belli bir kapasiteyi sabit olarak korumak zorundasınız.
Peki normalde Türkiye'de sağlık sektöründe ciddi bir doktor, hemşire, hasta bakıcı, tıbbi sekreter, paramedik, ambulans birimleri dahil birçok açık var. Devletimiz %25'lik bir rakamdan bahsettiniz. Bu da az buz bir rakam değil.
Az değil.
Yüce devletimiz bu insanlarımızı, bu eğitimli insanlarımıza sahip çıkarak en azından kış döneminde hizmet alamayan birçok köy var. Birçok ilçe var Türkiye'de. Sağlık hizmetinden yoksun birçok yer var. Buralara